Evet arkadaşlar, bugün sağ takımda Rico'yla oynayacağız ve Wasabi var. Wasabi'nin olması bir yandan iyi bir yandan kötü. Çünkü bizim takımın Wasabi yok ki, sen bunu yeni fark ettin. Önceki iki maçta ya aynı takımdayız. Hayır. Abicim yapma ya, yapma yapma. Eksi yemeyelim. Uç! Vaa! Bu nasıl bir hız? Çok iyi. Tut. Götür. Çok iyi. Ama bizim rakip takım bir anda hızlandı. Bir git abicim, oha kal. Aa, çok iyi çok iyi. Hayır. Ya oğlum ya. <laughs> Bay bay.